Çek lan. Oğlum el kol hareketi yapma be. Oğlum ya. Yapma oğlum. Yaşın bir önemi var. Kardeşim bak benim burada 1000 lira param var diye. Param lan. Allah Allah. Oğlum bana öyle ya. Mısınız ya?
Oğlum aptal var ya. Bak al tamam mı? Oğlum bana kadar konuş.
Sen de kalk siktir git anladın? Azıcık adamsan hadi.
Bak bana yine geldiler. Sana bir tane yumruk vururum öldürürüm biliyor musun? Buna inanır mısın? Buna inanır mısın? Tamam bir dakika ben şimdi bakacağım ekmeğimi. Buna bak sana bir tane vururum.
Oğlum hadi vurabileceksen Bak içinden geliyorsa vurma.
İçinden öyle bir geliyor ki böyle böyle. Bir geliyor ki. Oğlum bak. Hayır ben bunu öldürürüm bak. Vallahi seni vururum bak ya.
Tamam yani ne tamam oğlum ya. Hadi hadi sen de hadi hadi kardeşim hadi. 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 Uğur abartma oğlum.
Oğlum çek elini lan.
Tamam tamam.
Çek oğlum elini.
Tamam kardeşim şuraya. Tamam kardeşim sen bir otursana şuraya bir.
Bak şimdi dibindeyim. Bak Sana karışmıyorum.
Tamam, otur ya, tamam tamam. Tamam kardeşim otur.
Sana karışmıyorum.
Lan tamam.
Oğlum o sandalyeyi bir oturtarım var.
Oğlum ben ne yapacağım şimdi otur. Tamam otur kardeşim.
Oğlum oraya oturmam lan ben.
Tamam gel buraya otur gel. Gel. Gel daha kalın otur gel.
Oradan devam.
Lan oradan içme salak, oradan iç. Oradan bir dünya şeyim var.
Emre.
Yandın kanka. 8 ya.
Ortam böyle. Bab.